Sevgili takipçilerim, hepinize merhabalar. Bir gömme rezervuar arızasındayız. Buraya gelen ustamız buradaki arızanın hani hazneden olacağını, buranın tamir olmaz ve kırılması gerektiğini söyledi, değil mi abi?
Aynen öyle.
Şu anda şey tüketicimize çektiriyorum kamerayı, şey çekimimizi, ben yalnızım. Sen anlatsana abi, ne dediler sana?
Ee, bana buranın e, kırılması gerektiğini, komple kırılması gerektiğini, e, arızanın içeriden sızdırdığını söylediler ve değiştirmesi, komple değişmesi gerektiğini söylediler.
Hı?
E, bunun maliyeti olarak ve zaman olarak da e, biliyorsunuz ki aynı fayansı bulmak da imkansız.
Aynen öyle abi.
E, o yüzden ustama bir danışayım dedim. O da sağ olsun bir bakayım dedi. E, sağ olsun e, gecenin bir vaktinde geldi.
E, tüketicimiz bütün hazırlığını yapmış, fayansını almış, yapıştırıcısını almış. Şimdi birazdan aşağı indiğimiz zaman arabada onları da göstereceğim. Yani buradaki basit bir arızadan dolayı e, hiçbir zaman kırmanıza gerek yok. Şuradaki pencereden tamir olur. Şimdi buradaki arızayı göstermek istiyorum arkadaşlar size. Önce şu kumanda panelini tutan çerçeveyi söküyoruz. Daha önceki videolarda belirtmiştim. Bu marka ve bu model gömme rezervuarda bunların doldurma grubu arızalandığı zaman sıçratma yapıyor. Sıçratma yaptığı zaman etrafına e, ek yerlerinden yaptığı sıçratmadan alt kata su gidebiliyor. Panel çerçevemizi söktük. İkinci kapağımızı da söküyoruz. Burada sıçratma dediğim olayı canlı canlı göstereceğim şimdi size. Sıkıştırmış. Tamam, sorun değil. Gel abi kamerayı. Bakın bizim doldurma grubumuz arızalı. Bu etrafına sıçratma yapıyor. Bakın şu arkada sıçratmayı görüyorsunuz. Bu sıçratma haznenin şurada gördüğünüz ek yerleri var. Bakın. Şu ek yerlerinden alt kata alt kata kadar iner buradaki su. Biraz daha yakın göstermeye çalışayım. Evet. Problemimiz buradaki doldurma grubu arızası. Buradaki doldurma grubumuzu değiştireceğiz. Ve tüketicimizi burayı komple kırdırmaktan kurtaracağız. Şimdi önce hazne içindeki vanamızı kapatıyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz? on sekiz on dokuz anahtar yardımıyla doldurma grubumuzu tutan rekorumuzu söküyoruz.
Doldurma grubumuzu söktük. Bunu da kenarda tutuyoruz. Doldurma grubunu yerden sökebilmek, çıkartabilmek için komple boşaltmayı da sökmemiz gerekiyor. Boşaltmak da kolay sökülüyor. Yukarı kaldırıyoruz. Şu kollar kırılıyor, yani aşağı doğru açılıyor. Kolları çıkartıyoruz. Bu kolu da çıkartıyoruz. Boşaltma sistemimizi de söktük. Evet, bunun da contası da gitmiş. Bakın bunun contasını da değiştirmek gerekecek. Şöyle koyalım. Şimdi doldurma grubumuzu alalım. Evet, etrafa sıçratma yapan ve alt kata su kaçırmasına neden olan parçamız bu arkadaşlar. Bunu değiştirdiğimiz zaman buradaki problemimiz çözülecek. Buradaki topumuz hazneye dolacak olan suyun seviyesini belirliyor. Bu modelde topu en alta getirmemiz gerekiyor. Çünkü buradaki haznenin su giriş bağlantısı biraz yüksekte olduğu için aşağı almamız lazım ki hazneye yeteri kadar su dolabilsin. Bunu yerine oturtuyoruz. Buradaki rekorumuzu sıkıyoruz. Bunda buradaki bağlantı rekoru şunu bir göstermek istiyorum. Şuradaki bağlantı rekorunu sökerken ve takarken çok dikkat etmek gerekiyor. Bunlar hafşalır. Hani bir koptuğu zaman iş büyür. Şöyle al abi sana zahmet. Şimdi boşaltmamızın da contasını değiştirelim. Şurada contamızı tutan bir tane yarım ay parçamız var. Bunu alıyoruz. Conta ele leke yapar. Contamızı alıyoruz ve yerine yeni bir tane takıp boşaltmanın da yönü var. Böyle rastgele takmıyoruz. Şuradaki şu çeltik sağ tarafa denk gelecek. Boşaltmayı oturtuyoruz. Kollarını oturtuyoruz. Kollarını tuttuktan sonra yuvasına, yani boşaltmanın yatağına, yuvasına oturtuyoruz diye boşaltmayı. Şimdi suyu açıp kontrol edeceğiz.
Sonra takacağım. Bakın işlemimiz tamamdır. Dediğim gibi şuradaki rekoru da az bir şey sıkacağım. Bakın. Şöyle. Tut abi. Burası tamam. Şimdi söktüğümüz sırayla kapağını ve e, diğer parçalarını takacağız ve işlemimiz bitecek. Son bir kere içeriği görebiliyorken su dolmasını da eklemek istiyorum. Daha sonra bir kapak kaldı. Kapağını takacağız. Şu anda tamam. Klozetin içerisinde de su akıtması yok. Bakın herhangi bir su kaçağı yok klozetin içine. Tek problemimiz doldurma grubuydu. Kapağını alayım şuradan. Son olarak kapağımızı takıp son ayarlarımıza bakıp işlemi bitireceğiz. Bakın şurada boşluk çok fazla. Bunu birazcık şu çubukla dışarı alacağım. Boşluk fazla olduğu zaman kapak e, bastığınız zaman tam performansı çalışmaz. Boşaltma suyu rahat boşaltmasın. Şu gayet iyi bir seviyeye basıyoruz.
Tamamdır, rezervuarımız, sifonumuz çalışıyor. Şimdi buradaki işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi abinin arabasına ineceğiz. Yapmış olduğu hazırlıkları size göstermek istiyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinize hoşça kalın. Arkadaşlar tüketicimizin yani müşterimizin e, arabasının yanındayız. Bakın şu anda bütün hazırlıkları tamam abimin. Ver göstereyim ben. Bakın. Kumu burada, çimentosu burada, fayansı burada. Bütün her şeyini hazırlamış. Gereksiz yere orayı kıracaklardı. Gördüğünüz gibi bir şamandırasını değiştirerek, boşaltma sistemin contasını değiştirerek rezervuarımızı kullanılabilir hale getirdik. Umarım videom faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.